Baba, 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 balon oynayabilir miyim?
Uykum var oğlum.
Ya lütfen.
Hulusi git başımdan.
Lütfen.
İyi tamam hadi yavrum. Geç.
Yeah.
Ha, ne oynayacağız?
Evet.
İyi hadi bakalım. Vallahi. Bayağı tatlıymış ha.
Vay, bunlar burada ne yapıyor?
Ya çok güzel değil mi oğlum?
Balon oynuyor.
Hadi bakayım hadi.
Acaba beni oynatırlar mı? Bir sorayım en iyisi.
Yavaş.
Hulusi, Hulusi. Beni de oynatır mısın?
Hayır,
Yok.
Ya lütfen ya, ben de oynamak istiyorum.
bu iki kişilik. Hayır, iki kişilik bu. Ne baba?
Aynen öyle.
Ya neden beni oynatmıyorsunuz? Bir tane atın da oynayayım.
Gider misin?
Git, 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 git.
Şimdi siz görürsünüz.
Wow.
Oh. Ya.
Oğlum.
Oh, aldım sonunda, kaçıyorum işte.
Tamam ben alırım onu. Tamam. Of sinirden ne oldum bak hele. Azıcık oynayayım da kendime geleyim. Hulusi sen de ağlama, kalk gidelim. Kalk Hulusi. Kalk şimdi ben onu alır gelirim. Oh durduramıyorum kendimi. Durduramıyorum. Adam.
Ne oldu ya? Hulusi neden ağlıyor acaba? Hulusi ne oldu?
Emre'yi balonumu aldı.
Aa, Hello Neighbor mu geldi?
Evet.
Ağlama tamam, hadi kalk yerden. Gel. Gel de bulalım balonunu. Nereye gitti?
Bilmiyorum.
Baban nerede peki?
Babam Hulk oldu.
Ne? Hulk mu oldu?
Anne bunu sinirlendirdi.
Aa, Hulk'a mı dönüştü?
Evet. Üstümü şöyle açtı.
Hey, ay, gidelim bakalım mı bunun?
Bir de oynadı.
Aa, gidip bakalım mı? Tamam ağlama annem, gel. Balonunu alalım, gel gidelim de.
Tamam.
Gel annem.
Babam burada.
Buradalar mı? Gel bakalım.
Bir balonu. Sana diyorum Hello Neighbor. Balonu ver.
Hulusi gel anneciğim, girelim. Gel.
Vermiyor daha çocuğun balonunu.
Aa, Hulusi baban mı o?
Ver.
Hii,
Sinirlendim.
Aa, bak bak dans ediyor ya. Ahmet. Bu kim? Battaniyenin altında birisi var.
Hello Neighbor çocuğum.
Ahmet, Ahmet kendine gel ya, bu halin ne?
Sinirden oynuyorum, duramıyorum. Versin tu balonumuzu. Of, of, duramıyorum, oynuyorum.
Kim aldı ki balonu?
Hello Neighbor.
Aa, Hello Neighbor. Yine senin işin mi?
Anne bak ayağım.
Aa, ayağı da oradan görünüyor. Kendine gel Ahmet hadi. Kendine gel Ahmet.
Tamam, tamam, geliyorum.
Aa, geldi babanız kendine.
Uf, ne oldu bana ya? Al balonumuzu. Al balonumuzu. Çek buradan.
Aa, Hello Neighbor.
Çek, çek buradan.
Hadi git Hello Neighbor, evine git hadi.
Çek buradan.
Dur ya, ne yapıyorsun? Dur dur. Durun ya durun. <laughs> Canım çok yanıyor ya. Tamam, bir daha girmeyeceğim bu eve.
Çek buradan, bir daha gelme.
Bir daha girmeyeceğim. Siz görürsünüz gününüzü. Siz görürsünüz. Ah gitti. Ah yaramaz ah.
Gel oğlum, penguen alalım gel.
Çocuklar ben geldim. Size ne getirdim bakın. Hadi çıkın bakalım. Aa, penguen gelmiş. Evet ben geldim. Size piku getirdim. Bakın yere bıraktım. Aa, çikolata. Afiyet olsun. Teşekkür ederiz penguen. Hadi bay bay. Görüşürüz penguen.
Hulusi Fatma ne yapıyor acaba? Hiç sesleri çıkmıyor. Aa, burayı böyle ne yapmışlar? Hulusi Fatma ne yapıyorsunuz orada? Bunlar ne yapıyor ya? Ses geliyor hışır hışır. Aa, Hulusi Fatma ne yapıyorsunuz? Elinizdeki ne?
Çikolata.
Çocuklar onu size kim verdi?
Penguen.
Penguen mi?
Evet.
Çocuklar nereden çıktı penguen?
Bilmiyoruz ki.
Allah Allah. Çocuklar onu yemeyin bence.
Anne yiyelim.
Penguenin burada ne işi var ya? O soğuk ülkelerde yaşar. Burası sıcak.
Evet.
Evet.
Anne nasıl geldik o zaman?
Bilmiyorum ki anneciğim ya.
Otobüsten mi gelmiş? Yok. Anne biz açacağız.
Çocuklar ya bir şey olursa yine.
Anne olmaz.
Yemeyin ya. Verin onları bana. Fatma yeme, açmayın. Yine sihirli olursa?
Aa, anne hani Danilo ince olmuştuk ya Spiderman.
Evet.
Ama anne bundan olmaz bence.
Aa, Hulusi yedi. Ay Hulusi ne oluyor? Hulusi, Hulusi bir şeyler oluyor Fatma.
Annesi ne oluyor?
Bilmiyorum anneciğim ya.
Anne ben penguen oldum.
Aa, Hulusi Penguen oldu Fatma, bakar mısın?
Ana.
Hii. Ay ben sana yeme dedim değil mi Hulusi?
Anne ya öylesi güzelsin.
Aa, Fatma gördün mü ne hale geldi?
Evet anne ya. Ama anne çok tatlı.
Çok tatlı oldu ama Hulusi. Hulusi korkuyor musun?
Korkuyorum. Burası çok sıcak. Ben gideceğim bu evden.
Nereye gideceksin ya?
Evet Hulusi.
Dışarıya ineceğim.
Neden?
İşte sıcak.
Hayır gidemezsin ya, kaybolursun.
Gideceğim, gideceğim.
Anne.
Gitme gitme.
Gidiyorum. Görüşürüz.
Gidiyor musun Hulusi?
Evet.
Annem kaybolursun ama ya, gitme bence.
Görüşürüz.
Fatma, Hulusi gitti dışarıya.
Anne evet.
Anneciğim sen yeme onu, onu bana ver hadi.
Hayır anne yiyeceğim.
Ver Fatma.
Hayır.
Ver annem.
Anne belki ben olmam.
Annem olursan hadi.
Hayır olmayacağım anne.
Hayır yeme. Hii.
Anne bak ben de penguen oldum.
Sen de penguene dönüştün. Evet ben sana yeme dedim değil mi?
Ama anne çok tatlı olmuşsun ha.
Çocuklar yediniz bak ne hale geldiniz. Hulusi gitti dışarıya. Sen böyle burada duruyorsun.
Ama anne penguen olmak çok güzelmiş.
Çok tatlı oldun ama nasıl eski halinize döneceksiniz ya?
Aa, doğru, nasıl olacak anne?
Hulusi'yi çağırmamız lazım aşağıdan.
Evet çağırmamız lazım işte, nasıl çağır?
Nereden ben geldim anne?
Geldin mi Hulusi?
Evet anne, beni köpekler yakaladı.
Köpekler mi?
Evet.
Bir şey yaptılar mı peki?
Yok, bir şey yapmadılar ki, koştum ben de. Anne benim aklıma bir şey geldi.
Ne geldi Hulusi?
Yerden yiyelim de geriden dönüşelim.
İyi hadi bakalım yiyin. Hulusi çikolatayı oraya koydum bak.
Yiyeyim mi anne?
Ye annem onu.
Ah, ne güzelmiş anne ya.
Hulusi geldin.
Evet geldim. Vallahi gelmişim anne.
Evet annem geldin. Nasıl hissettin kendini?
Güzel hissettim.
Şimdi sıra kimde?
Ablam da.
Ablanı da çevirelim hadi. Fatma.
Efendim.
Bak sana da koyduk çikolata. Hadi onu ye. Eski haline döneceksin.
Tamam.
Fatma eski haline geldin.
Aa evet.
Nasıl?
Güzeldi.
Penguen olmak güzel miydi?
Evet kanatlarım çok güzel oluyor. Şöyle kanat oluyor ya baba.
Hulusi de yanında.
Ha evet Hulusi de dönüşmüş.
Evet. <laughs>
Hulusi hadi.
Ne oldu çocuklar?
<laughs> Hulusi hadi çadıra girelim.
Hadi oynayalım.
Güzelce oynayın hadi bakalım.
<laughs>